İstanbul Avcılar'da bir binanın iki balkonu çöktü. Binada paniğe yol açan olayda şans eseri ölen ya da yaralanan olmadı. Deniz Köşkler Mahallesi'nde 7 katlı Sezer Apartmanı'nın ikinci katındaki bir balkon çöktü. Bu balkonun çökmesi üzerine alt kattaki balkon da yıkıldı. Olay yerine polis, itfaiye ve zabıta ekipleri sevk edildi. Belediye ekipleri yaptıkları incelemede tedbir amaçlı binanın tahliye edilmesine karar vererek kapıları çalıp binanın boşaltılmasını istedi. Binayı boşaltan apartman sakinleri kendilerine konaklayacakları geçici bir yer gösterilmemesi üzerine belediye ekipleriyle tartıştı.
Çoluk çocuk dahil herkes binayı boşalsın. Mantıken doğru söylüyorlar. Haklılar ama nereye gideceğiz? 14 tane daire var. Yatalak hasta var. Bir kişiye diyorlar ki annesini alsın götürsün. Diğer aileler ne olacak?
İncelemelerin ardından binanın riskli olup olmadığı belirlendikten sonra yıkımı yapılacak.